Anlık olarak hava kalitemizi ölçebiliyoruz. Edirne Karaağaç'ta on üç çok iyi derecelerde diyebiliriz.
İl Genel Meclisi'nin Mayıs ayı son toplantısında komisyon raporlarına yer verildi. Meclis Başkan Vekili Erdoğan Gümülcineli Başkanlığında yapılan son oturumda Araştırma ve İnceleme Komisyonu'nun hava kalitesi izleme istasyonunda ölçülen değerlere yönelik raporu sunuldu.
Edirne Merkez İstasyonu'ndan alınan veriler doğrultusunda iki bin yirmi yılı içerisinde bir miktar artış gözlenmiştir. Tabloları verilmiş. İkinci tabloda Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bugüne kadar olan tabloların değerleri, verileri yans-, yans-, yansınmaktadır.
Komisyon Başkanı Ahmet Sarıgül, il genelinde üç adet hava kalitesi izleme istasyonu bulunduğunu belirterek Edirne Merkez İstasyonu'ndan alınan verilerde iki bin yirmi yılında hava kirliliğinde bir miktar artış olduğunu, bunun da araç trafiğinden kaynaklandığını söyledi. Sarıgül, mobil uygulama ile de anlık hava değerlerinin görülebildiğini belirterek şu anda Edirne'nin havası en temiz bölgesinin Karaağaç Mahallesi olduğunu ifade etti.
Bölgemizde üç hava kalitesi izleme istasyonumuz vardır. Edirne Merkez Hava Kalite İzleme İstasyonları verileri ilimiz merkez ilçede İl Özel İdaresi Hizmet Binası bahçesinde kurulu ve yirmi dört saat faaliyet gösteren hava kalitesi izleme istasyonlarından alınan veriler anlık olarak ağ üzerinden izlenmektedir. Edirne Merkez İstasyonu'nda şimdi veriler de, e, tabloda karşısında bazı verilerde egzoz emisyonundan kaynaklı değerler biraz yüksek çıkıyor. Bu da, e, orta ka-, havanın orta kalite olmasını sağlıyor. Edirne Merkez İstasyonu'ndan alınan veriler doğrultusunda iki bin yirmi yılı içerisinde bir miktar artış gözlenmiştir. Bu durumun nedeni olarak istasyonun ana caddeye yaklaşık otuz metre mesafede bulunması, istasyonun bulunduğu alanın kavşak noktası olması nedeniyle trafik ışıklarında bekleyen araçların neden olduğu egzoz emisyon gazları olarak değerlendirilebilmektedir.